Bir şey daha hatırlatalım. Buraya gelirken, bugüne gelirken e, en son üç üç e, itirafçı çıkmadan önce Ekrem İmamoğlu e, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Kemal Kılıçdaroğlu'na gönderdiği zaman tartışılmıştı. E, sakın aday olarak Mansur Yavaş olmasın ama Vahap Seçer'e evet diyebilirim. Hani kendisi burada kalsın, Vahap Seçer'e evet diyebilirim diye bir şey de C H P çevrelerinde konuşulmuştu.
Evet. Evet.
Şimdi o konuşmalarda yaşandıktan sonra şu da konuşulmuştu. He, Ekrem İmamoğlu asla Mansur Yavaş'ın aday olmasını istemiyor dendiği zaman, o zaman Mansur Yavaş taraftarlar veya onun yanındakiler de ya Mansur'a da bir şey yaparlar bunlar. Çünkü anlaşılıyor ki mesela Tunç Soyer'in karısının telefon konuşması her yerde yayınlandı değil mi yani?
Tabii Allah belasını versin mesela bu kavga.
He, o, o diyor, o, o, o koltukta oturamayacak. Dediği kişi kim? Şu anki mevcut İzmir'in belediye başkanı. Neydi onun ismi? Cemil He, Cemil Togay için diyor.
Cemil Togay. Cemil Togay.
Orada oturamayacak, Allah belasını versin. Bize bize neler yaptı. Şimdi C H P'nin içerisindeki kavga bu, bu, bu hale gelince, bu hale gelince ben e, içeride olmasına rağmen e, yarın bir gün Mansur Yavaş'ın C H P'nin doğal olarak ya da işte efendim bir şekliyle hala anketlerde önde çıktığı için Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda önü açılıyor gibi görünen Mansur Yavaş'a e, yine C H P içerisinden bir e, kumpas, bir, bir, bir hesaplaşma olabileceğini düşünüyorum.
Peki ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.